Hepinize merhaba futbol severler. Tekrar yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün 11 Haziran'da başlayacak olan Euro 2021 turnuvasında Türkiye'mizin 11'i nasıl olmalı veya olacak bunu tartışacağız. Şenol Güneş'in seçtiği 30 kişilik kadro şu anda ekranda. Durdurup bakabilirsiniz. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey sormak istiyorum. Maçlardan sonra 2-3 dakikalık maç hakkındaki yorum videolarımız gelsin mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Büyük ihtimal Şenol Güneş kaleye Uğurcan Çakır'ı koyacak. Bence de mantıklı olanı o. Çünkü Uğurcan'ın daha çok milli maç deneyimi var. Ancak Allah göstermesin Uğurcan'a bir şey olursa en az Uğurcan kadar iyi bir Altay'ımız var. Mert Günok belki Başakşehir'de çok iyi değildi ama Mert Günok milli maçlarda bir başka oynuyor. O yüzden Mert Günok da iyi bir yedek. Sağ beke Zeki Çelik'i aldık. Bu sene Lille'in Paris Saint Germain hegemonyasını yıkmasında büyük pay sahibi. Zeki Çelik 24 yaşında ancak uzun zamandır milli takımın birinci sağ beki. Bu turnuvada Türkiye'ye katkısı olacaktır. Yedeği Mert Müldür de Zeki Çelik'ten 2 yaş küçük. Eğer Zeki Çelik'e bir şey olursa Mert Müldür Zeki'yi aratmaz. Bu arada kanalda yaptığımız Zeki Çelik'in hayat hikayesi videosunu bu videodan sonra izlemeyi unutmayın. Sol bek şüphesiz kadronun en zayıf halkası. Ancak bence daha çok deneyimi olduğu için Umut Meraş oynar. Stoper tandemi Çağlar ve Merih olacak. Yeni güncellenen piyasa değerlerine göre Çağlar Söyüncü 45 milyon euro değerle milli takımımızın en değerli futbolcusu. Merih Demiral da en son Juventus ile İtalya Süper Kupası'nı kazandı. Zaten iki stoperimizi de anlatmaya gerek yok. Bu ikilinin yedekleri ise Ozan Kabak ve Kaan Ayhan olacak. Defansif orta sahada 4 aday arasından Okay Yokuşlu'yu seçtik. Bu sene West Bromwich'te kendini tekrar buldu ve değerini 7,5 milyon euroya kadar yükseltti. 1.90 boyundaki Okay Yokuşlu Hollanda ve Norveç maçında da iyi performans göstermişti. Bu bölgenin yedekleri Dorukhan Toköz, Taylan Antalyalı ve Mahmut Tekdemir. Merkez orta sahada seçim yaparken biraz zorlandım. Çünkü 3 isim de çok önemli isimler. Ancak hem uzaktan sürpriz golleri hem de milli formayı çok fazla giydiğinden dolayı Ozan Tufan'ı koydum. Ancak İrfan Can ve Orkun da son senelerini iyi geçirdiler ve ikisi de formdalar. Şenol Hoca kimi alırsa bu bölgede etkili olur. Ofansif orta saha bölgesinde Hakan Çalhanoğlu yer alıyor. Milli maçlarda en güvendiğimiz isimlerden olacak. Çünkü bu sezon tüm kulvarlarda 10 gol atıp 13 asist yaptı. Bu sene serbest kalacak ve peşine Paris Saint Germain ile Liverpool'u taktı. 27 yaşındaki futbolcumuz 35 milyon euro değere sahip. Attığı paslar ve şutlarla Euro 2021'de bize çok katkı sağlayacaktır.
Sol kanata Yusuf Yazıcı'yı aldık. Yusuf Yazıcı da aslında bir 10 numara. Ancak son yılında 9.5 numara oynadı. Yani attığı paslarla forvetine gol attıran değil, forvetine yardımcı olan, kendine gol atan bir oyun oynadı. Zaten attığı gol sayısı da asist sayısından daha fazla. Sol ayaklı olduğundan dolayı sol kanatta oynayabilir. Ancak zaman zaman Hakan Çalhanoğlu ile de yer değişebilir. Sağ kanatta Cengiz Ünder yer alacak. Cengiz Leicester'da kiralık oynuyor ve geçtiğimiz günlerde FA Cup'ı kazandı. Cengiz Ünder bu sezon tüm kulvarlarda 23 maça çıkıp 6 gollük katkı verdi. 23 yaşındaki futbolcumuzun uzaktan şutlarına çok güveniyoruz. Cengiz Ünder 11'imizin en az istikrarlı isimlerinden. Çünkü bu sene yaşadığı sakatlıklar yüzünden 8 maç kaçırdı. 18 maçta da yedeklerdeydi ancak oyuna alınamadı. Cengiz Ünder'in yedeği de Göztepe'de harika işler yapan Halil Akbunar veya Abdülkadir olabilir. Gelelim forvete. Aslında düşünmeye çok gerek yok. Çünkü forvette kral var. 35 yaşında olmasına rağmen 11 gol 4 asistlik katkı verdi. Takımına şampiyonluğu getirdi. 35 yaşında ancak hala 25 yaşında gibi. Burak Yılmaz'ın ilk yedeği Kenan Karaman, ikinci yedeği ise Halil Dervişoğlu olabilir. 11'imizin toplam piyasa değeri 207 milyon 700 bin euro. 2019'da yaklaşık 70 milyon euroluk değerimizle Fransa'yı sahaya dar ettik. Avrupa turnuvasına katıldık. Şimdi 3 kat daha fazla değerli bir kadroyla geliyoruz. Peki sizce bu turnuvada neler yapabiliriz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.